Dinleyicimizin cari bir dikkat bir suali daha vardı. Emir Varuf ve diğer kitaplarda aynı şekilde bazen geçiyor. Cihat cihat Allah'tan dinini yaymak demektir. Yoksa çabuculuk yapmak, insanlar katletmek, öldürmek değil. Peki o savaşlar ne? O savaşların durumları da farklı. Ee, İslam devletleri bu savaşları e, yani orada kafir memleketlerinde İslamiyet'i anlatmak istiyor. E onlar diyor ki olmaz. E o zaman da e, e, yani teklif ediyor. E o zaman kendiniz Müslümanın kendiniz anlatın. O da olmaz. E o zaman Kılıçlar konuşuyordu. Evet. E, ve e, oraya gelince de oradaki gayrimüslim ister putperest olsun, ister ateşe tapsın, ister şeytana tapsın, ister horoza tapsın, ister ineğe tapsın, kim olursa olsun. Onların itikatlarına ve inançlarına dokunulmaz. Ha oraya Müslüman korunları yerleştirirsin. Adam bakar. Horoza tapıyor falan yepris bakıyor. Allah Teala iman ediyor. Onun hallerine, şeylerine bakıyor. Dedi itibar, orası tapan da insan değil mi? İnsan. Ee, ve gözüyle de görür. Allah Teala bir ihsanda bulunmuş. Allah Teala iman eden, onun emir ve yasaklarını bilen bir kimse taa yanına kadar gelmiş. Bu Allah Teala'nın o kullarına bir ihsanıdır. Ha o gördüğü halde itibar etmedi. Türkiye'de var mesela. Müslüman ana babadan doğduğu halde mürtet oluyor, deist oluyor, ateist oluyor, evet. mason oluyor, kafir oluyor, zındık oluyor. Bir şey oluyor. Tercih kendisine ait. Peki mesela allah Teala ecdadımızın hatırı ve hürmetine ülkemizde ehl-i sünnet Allah'tan bir müessese var. İhlas var yani. Türkiye Gazetesi'yle, Tekeret FM'le, Tekeret Televizyonu'yla, Türkiye Takvimi'yle, Hakikat Kitabı'nın yayınladığı kitaplarla el üstüne dikkat anlatılıyor. Yani Türkiye'deki bir kimsenin aynı şekilde mazare, mazereti yok. Ben duymadım, etmedim falan yok. Yıllardır aynı şekilde e, bu kitaplarda dağıtılıyor. Şimdi dinleyicimizin e, sözüne gelelim. Yani e, emr-i maruftan maksat, cihattan maksat allah Teala'nın dinini, allah Teala'nın kullarına ulaştırmaktır. Şimdi e, devletin yaptıkları var bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifte buyuruyor ki bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle müdahale edin. Buna gücünüz yetmezse dilinizle müdahale edin. Buna da gücünüz yetmezse kalbinizle reddedin. Buz edin. Mealinde. Ehl-i Sünnet alimleri bu hadis-i şerifi açıklarken buyuruyor ki, buyuruyor ki el ile müdahale etmek devletin işidir. Güçlü olur o. Evet. Dil ile müdahale etmek de alimin işidir. Öyle alim onu eksisini, artısını ve karşısındakini tanır ve bilir. Ona göre söyler. Sen gidersin pat diye müdahale edersin. Adam bir soru sorar. Aa ben de bilmiyorum falan. Ana, tabanca dayamış. ilah suresini oku. Demiş abi ben bilmiyorum demiş. Nasıl okunuyor söyle de okuyayım O da bağırıyormuş. Nasıldı bu? E, bilmediğin şeyi niye teklif ediyorsun o zaman diye. <laughs> e, dolayısıyla e, bu da alimlerin işi. Peki diğerler e, üçüncü sınıf bizimkine. Biz de aynı şekilde dua ederiz buyuruyor. Peki biz ferden de emir varf yapabilir miyiz? İlle bir teşkilat mı olması lazım? Hani şimdi biz dedik ya işte ihlas bütün kurumlarıyla beraber emir varf yapıyor. Evet. Ee, yani böyle bir teşkilat mı olması lazım? Yok. Gerekmez. Hakikaten kitabı yayınladığı kitaptan gücü neye yetiyor? Efendim on tane namaz kitabı aldım. Götürdün on kişiye verdin. Allah rahmet eylesin. Efendim bile bir şey anlatırdı. Ne anlatırdı? Eee... Allah Teala'nın dinini tebliğ etme vazifesi kime aittir? Allah Teala'nın gönderdiği peygamber aittir. Evet. Değil mi? <laughs> Sen mesela İslam Alak kitabını aldın veya da tam İlman bir kitabını aldın. Bu kitapta ne evet. anlatılıyor? Muhammed Aleyhisselam'a Allah Teala'nın bildirmiş olduğu şeriat yani İslam dini anlatılıyor. Bunu kim tebliğ etti? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki o kitaptaki Resulullah Efendimiz'in tebliğ ettiğini sen bir insana verdiğin zaman, Peygamber Efendimiz'e vekalete yapmış oluyorsun buyuruluyor. Elhamdülillah evet. bir sık sık anlatırdı bunu. Ya çok büyük bir devlet, çok büyük bir nimet. Dolayısıyla, efendim bir dernek kurmaya veya bir teşkilat kurmaya gerek yok. Zaten allah Teala herkese kadın, erkek soracak. Benim dinim için ne yaptın? Yani ben bilmiyordum ki. Ee, benim dinimi Allah'tan kitaplar vardı. Onu alıp niye dağıtmadın? Diyelim ki tamam bir şey bilmiyor. Kitap alıp dağıtacak parası da yok. E dağıtanlara yardım et bedene. Git onlarla beraber kim dağıtıyorsa bul. Onlarla beraber ben de yardımcı olayım dedi. Efendim benim dizlerim kötürüm, hastayım, feşliyim, evdeyim, yatıyorum, kalkamıyorum. Ha, o zaman bedenende müsait değilsin. Malen de müsait değilsin. Açayım. Cepte elini. müsait. Ha, o zaman elini açarsın. Ya Rabbi senin dinine hizmet edenlere yardım eyle ya Rabbi diye dua et. Evet. Hemen sık sık anlatırdı bunu. Ya bedenen, ya malen ve dua et. Evet. Dördüncüsü olmayın buyururdu. Dördüncüsü bundan hiçbirisine değilsin. Bunların evet. Hiçbirisine değilsin. Dolayısıyla, eee dolayısıyla e, yarın mahşer günü mazeret kapıları hepsi kapalı. E diyecekler orada tamam bedene müsait değildin. Malen de müsait değildin. allah Teala biliyor. Ama senin aklın başındaydı. Ellerini kaldıracak durumda felç değil Kaldırma. Kalpten dua et. Kalpten dua et. Ya Rabbi senin dinine aynı şekilde hizmet edenlere yardım eyle diye dua et. Dördüncüsü olma buyururdu efendim abi. Allah rahmet eylesin. Evet. Dolayısıyla efendim biz ferden biz ferdende, ferdende hangi durumda olursak olalım. Hangi durumda olursak olalım. En numaraf yapmakla mükellefiz. Hele bu zamanda dinle anlatmaya hiç gerek yok. Ne dersin ki ya benim elimde böyle bir kitap var. Ben okudum hoşuma gitti. Sana hediye ediyorum. Bazıları da istemem ben falan. Din de var öyle. Evet. Öyle e, tipleri de var. E, diyecek onu. Hakaret bile eder. Hakaret bile eder. Kendi cehaletini, kendi dinsizliğini, kendi edepsizliğini, kendi ahlaksızlığını sende de görür. Çünkü sen mümin aynadır. Baktığı zaman kendini görür. Aslında kendini hakaret eder. Çünkü ee, bir gün e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç hesapla otururken Ebu Cehil geliyor. Ya da onlardan o gelmiş geliyor. Ne kadar böyle kötü sıfatlar varsa e, patır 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 Resulullah Efendimiz'e söylüyor. Sen şöylesin, sen böylesin. Resulullah Efendimiz doğru söyledin, Doğru söyledi, doğru söyledi. O gidiyor. O vakitte Hasan Hazreti Ebubekir orada değilmiş, Hasan Hazreti Ebubekir radıyallâhu aleyhi geliyor. O sana başlıyor Resulullah Efendimiz'e iltifat etmeye, onun güzelliklerini bahsediyor. Ya, ya Resulallah, Allah-u Teala sana şu şu şu, şu, şu güzellikler vermiş, e, sen her bakımdan mükemmel, e, güzel sıfatlarını doğru söyledin, doğru söyledin. Cık. Şimdi oradakiler, yanındakiler şaşırmışlar. Demişler, özür dileriz ya Resulallah ama Ebu Cehissi hakaret etti kötü sıfatlarla sizi aynı şekilde zemmetti. Doğru söyledin dediniz. Hazreti Ubekir güzel sıfatlarla sizi metü etti. Ona da doğru söyledi. Biz anlamadık buyuruyorlar. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki ben bir aynayım. O Ebu Cehil geldi. Ben de kendini gördü. Saydığı kötü sıfatların hepsi kendisinde olduğu için doğru söyledi. Bunların hepsi sende var. Ebu Bekir de geldi radiyallahu anh. Ben de kendini gördü. O saydığı güzel sıfatların hepsindekinde vardı. İkisi de doğru söyledi buyuruyorlar. Evet ikinci bölümde tekrar beraber olacağız.